Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen süveterimin yapılışını göstereceğim bugün size. Videonun sonunda yorum yapmayı ve beğenmeyi, tabii ki de takip etmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kar tanesini öreceğiz. Öncelikle kar tanesi için şöyle ipimi alayım. Arkadaşlar kar tanesi için kar topu Cotton Life kullanıyorum arkadaşlar. 100 gramlık ve 330 metrelik bir ip. Bir tane iple yüzlerce kar tanesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tığım ise 2,5 numara bir tığ kullanıyorum bu şekilde. Dilerseniz malzemeleriniz hazırsa başlayalım arkadaşlar. Yapacağımız figür şurada arkadaşlar. Kar tanemizi yapacağız. Dilerseniz başka objelerde bu süveter için kullanabilirsiniz. Evet, öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı şu şekilde yapıyoruz biliyorsunuz. Şöyle tutup şuradan şu şekilde tutuyoruz. Daha sonrasında tığımı geçiriyorum ve burada bir bağlantı noktası oluşturuyorum. Şöyle bağlayalım. Şimdi burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İpimi doladım. Sihirli halkamın içerisine girip burada bir trabzan oluşturdum. 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. İpimizi doluyoruz. Tekrar sihirli halka içerisinden geçip tekrar ikinci duvarımızı oluşturuyoruz. 6 adet kutumuzun oluşması gerekiyor. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. 3 2 zincir çektim. İpimi doladım. Sihirli halkamın içerisinden geçtim ve iki kere de ipimi aldım, kapattım. 1 2 3 4 tane kutumuz oldu. 5.'yi yapıyorum. Ve şimdi burada artık arkadaşlar sihirli halkamı kapatacağım. Şu şekilde çektiğimiz zaman sihirli halkamız kapanmış olacak. 6. ise 2 zincir çekip şu yapmış olduğumuz 5 tane zincirin üçüncüsünün içerisine batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle burayı bağlıyoruz bu şekilde arkadaşlar. İkinci sıramıza geçtik. 2 zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. İpimi iki kere de alıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Kutucuğumun içerisine giriyorum ve iki kere de alıyorum.
Toplamda 3 tane trabzanım oldu. 2 zincir çekiyorum. İkinci kutucuğumun içerisine geçiyorum. Buraya da yine 3 tane trabzan yapıyorum. Burada da mantık şöyle. 2 zincir çekiyorsun. Kutunun içerisine girip 3 tane trabzan yapıyorsun arkadaşım. Şu şekilde. Toplamda 6 adet kutucuğumuzun içerisine üçerli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. 2 3. Son kutucuğumuza geldik. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Kutucuğuma giriyorum ve 3 tane trabzan oluşturuyorum. Şurada tekrar 2 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Şurada yapmış olduğumuz duvardan CC yani kaydırma yöntemiyle bağlıyorum arkadaşım. Şimdi son sıramıza geçtik. Son sıramızda da şurada yapmış olduğumuz trabzanların arasındaki boşluklardan CC yaparak kutucuğumuzun içerisine geliyoruz. Burada şimdi 1, 2, 3 zincir batırıyorum. İpsiz bir şekilde kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar ipsiz ipimi alıyorum, kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir bu defa yine kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3 kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tekrar şu trabzanlarımızın üstündeki ilmeklerden de kaydırma yaparak yine kutucuğuma geliyorum. Şu şekilde arkadaşım. Şimdi ilk etapta 3 zincir. 3 zincir çekiyoruz. İkincide 5, 2, 3, 4, 5. İkincide 5. Üçüncüde 7 tane çekiyoruz. Yine kaydırma yöntemiyle. Tekrar 5 tane ve tekrar 3 tane. Bu şekilde arkadaşlar. Yine trabzanlarımızın üzerinden ilmeklerimizi kaydırarak diğer boşluğumuza geliyoruz.
1, 2, 3 zincir kaydırma yöntemiyle aldım. 2, 3, 4, 5 kaydırma yöntemiyle aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaydırma yöntemiyle aldım. 1, 2, 3, 4, 5 kaydırma yöntemiyle aldım. 1, 2, 3 kaydırma yöntemiyle aldım. Tekrar trabzanlarımızın üzerindeki ilmeklerden kaydırarak boşluğuma geldim. Bu şekilde arkadaşlar 3 tanemiz oluştu. 1, 2, 3 kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5 kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaydırdım. 1, 2, 3, 4, 5 kaydırdım. 1, 2, 3 kaydırdım. Ve tekrar üçlü trabzanımızın üzerindeki boşluklardan kaydırma yaparak diğer tarafa geçtim. Arkadaşlar bu şekilde son sıramızı yapıyoruz ve kartanemiz bitiyor arkadaşlar. Aslında kartanemiz çok basit ve toplamda 3 sıradan oluşmakta. Ben süveterlerimi yaparken öncelikle lazım olan malzemelerimi örüyorum. Yani kartanemi önceden bitiriyorum. Bir köşeye ayırıyorum. Sonrasında süveterimi bitirip buluşturuyorum. Arkadaşlar sonuncu kartanemizin damlalarını yapıyoruz. Ve inşallah bitecek. Şurada bir yanlışlık mı oldu? Evet, şurada bir yanlışlık yaptım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi burada da tekrar şurada iki tane kaydırmamız var. 1, 2, bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Kartanemiz bitti arkadaşlar. Şu ipleri de arkadan saklayacağız. Ve daha sonrasında süveterimizle buluşturacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Kartanem bitti. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.